Bursaspor'un bugününü konuştuğumuz programdan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bursaspor'da bugün neler yaşandı? Gelin hep birlikte onlara bir bakalım. T F F birinci Lig'in on üçüncü haftasında İstanbulspor'la karşılaşacak olan Bursaspor'da bu mücadelenin biletleri satışa çıktı. Biletler otuz ila beş yüz kırk lira arasında farklılık gösterdi. Euro Cup'ın beşinci haftasında Frutti Extra Bursaspor bugün saat sekizde Gran Canaria ile karşı karşıya gelecek. Mücadele S Sport'tan naklen yayınlanacak. Galatasaray maçında sakatlığı sebebiyle kadroya giremeyen ve İstanbul'a götürülmeyen Onur Atasayar İstanbulspor maçında forma giyebilecek mi? Yetenekli krampon takımla birlikte çalışmalarına başladı ama son kararı Özcan Bizati maç gününde verecek. İstanbulspor mücadelesinde forvet hattında kim mücadele edecek? Elton Okalatse mi, Batuhan Kör mü? Özcan Hoca kafasında yavaş yavaş bir şeyleri oturtmaya başladı. Özcan Hoca Galatasaray maçında bir gol bir asiste imza atan Elton Acolatse'yi forvet hattında oynatmayı düşünüyor. Batuhan Kör ise kanatta oynayabilir. U on dokuz milli takımı elit tura yükseldi. Bursasporlu futbolcu Tuğbey Akgün doksan dakika sahada kalırken Taha Altıkardeş ise mücadeleye seksen altıncı dakikada dahil oldu.